Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz?
Bugün Metehan'ın kumbarasını açıyoruz.
Evet.
Ve size bir sürprizimiz var arkadaşlar. Neymiş sürprizimiz Metehan?
Ee, size e, papayayı gönderdik.
Evet, kumbaramızın içinde ne kadar para olduğuna en yakın bilene göndereceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Aç bakalım Metehan. Yardım edeyim mi?
Evet.
Yardım edeyim ben sana. Metehan aç bakalım.
Tamam.
Merak ediyor musun içinde ne kadar para olduğunu?
Evet, ediyorum.
Biz bunu e, bir iki ayda herhalde topladık. Bakalım ne kadar para olmuş. Bilene göndereceğiz mi Metehan?
Evet.
Hadi bakalım, aç bakalım. Şurayı kaldırman gerekiyor. Evet. Huu, boşalt bakalım Metehan. Evet arkadaşlar, burada ne kadar para olduğunu bilene, en yakın bilene göndereceğiz. Göndereceğiz mi Metehan?
Evet, göndereceğiz.
Yorumlara belirtin arkadaşlar. Yorum yapsın mı arkadaşların?
Yapsın.
Yorumları bekliyor muyuz?
Bekliyoruz.
Hadi bakalım, bekliyoruz arkadaşlar. Burada ne kadar para olduğunu şöyle göstereyim size biraz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yorumlarınızı bekliyoruz.
Evet, bekliyoruz.